Herkese selam değerli arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Mert. Bugün sizlerle birlikte iki bin yirmi altı A Y T Matematik'te karşınıza çıkabilecek güzel bir parabol sorusuyla karşınızdayım. Soruyu üç D'den aldım arkadaşlar. Benim tavsiyem video izlemeden önce kendiniz çözmeye çalışın. Daha sonrasında video izleyin arkadaşlar. Bu sizin için çok daha faydalı olur. Dilerseniz lafı daha fazla uzatmadan sorumuza başlayalım. Aşağıda içinden yüzeye paralel olarak yerleştirilmiş boru hattı geçen bir koyun görüntüsü verilmiştir. Denizin taban kısmı parabolik bir eğri ve en derin olduğu noktanın derinliği elli metredir. Tamamdır. Bize arkadaşlar ordinat ile ilgili bilgi vermiş yani. Buna göre borunun su içinde kalan kısmının üst yüzeyinin uzunluğu ne kadardır diye bize sormuş arkadaşlar. Şimdi burada öncelikle yapmamız gereken şey X ve Y koordinatlarını nereye koyacağımızı belirlemek arkadaşlar. X ve Y koordinatlarını buraya da koyabilirsiniz arkadaşlar. Ama aşağıya koymak çok daha mantıklı olacaktır. Aşağıya koyalım. Şöyle yan tarafta tekrardan bir çizelim bu ifademizi, şeklimizi. Bu bizim Y koordinatımız. Bu da bizim X. Y diyelim. Şuna da X diyelim. Ne demiş arkadaşlar? Bakın. Koordinatı bu arada şuraya çizdik. Onu tekrardan belirtmek isterim. Ee, şurası yüz metreymiş. Şöyle çizelim. Yani olduğu kadar çizdik. Şurası eksi elli olur. Sonrasında şurası da artı elli olur. Bize ne demiş arkadaşlar? otuz iki metre derindeymiş. Yani şurası eksi otuz iki. Küçük yazıyorum ama umarım görünür. Bazen görünmeyebiliyor. Şu an ben çok net görüyorum ama işte videoda aynı şey olmuyor. Şurası eksi otuz iki olarak düşünelim. Sile, sildik yanlışlıkla. Şuraya arkadaşlar eksi otuz ikiymiş. Şu aşağısı da on sekiz ama çok da önemli değil. Şimdi arkadaşlar bu ifadenin, yani bu parabolün denklemini yazalım. Parabolün denklemi nasıl yazılır? X'i ve Y'yi kestiği noktalara bakarak yazılır arkadaşlar. A çarpı x eksi elli çarpı x artı elli. Gördüğünüz üzere arkadaşlar ellide kesmiş ve tekrardan ellide kesmiş. Artı elli eksi elli. O halde parabolümüzün denklemi bu şekilde olur. Şimdi arkadaşlar geçtiği bir noktayı biliyoruz. Y eşittir kaçtan geçiyor? Burası kaçtı? Eksi, aynen burası eksi elli arkadaşlar. Geçtiği noktayı biliyorsak A'yı bulabiliriz. X yerine arkadaşlar sıfır vereceğiz. sıfır verdiğimiz zaman cevabın eksi elli etmesi lazım. A çarpı eksi elli çarpı artı elli. Şöyle yapalım. Artı elli. Şu artıyı sileyim, gerek yok. Sonrasında bu neye eşitmiş? Eksi elliye. Ee, eksi elliler birbirini yesin. Burada arkadaşlar A çarpı ellinin bir etmesi lazım. Şöyle yapalım. Şunları silelim.
Şöyle yapalım. A çarpı elli eşittir bir ise A'mız buradan arkadaşlar ne olur? bir bölü elli. Tamamdır. Parabolümüzün denklemini bulduk. Tekrardan bir yazmak istiyorum. bir bölü elli çarpı x eksi elli çarpı x artı elli. Bunu bildikten sonra arkadaşlar sorunun gerisi zaten su gibi akar. Yağ gibi de akabilir. Size kalmış. Bir espri yaptım kendi nezdimde. Ee, en son ne demiştik? İşte parabolümüzün denklemini bulduk. Üste yazdık. Pardon, şunu sildim yanlışlıkla. Parabolümüzün denklemini bulduk. Bunu yazdık. Şimdi arkadaşlar bizim aradığımız şey borunun uzunluğu değil mi? Borumuz burada. Borusan diye bir reklam vardı. Çok komik bir reklam vardı. Hatta şarkısı mıydı? Şarkısı vardı, bir de reklamı da komikti. Sanki de şarkısı vardı. Hatırlayanlar yazabilir. Ben hiç hatırlamıyorum ama komik olduğunu hatırlıyorum. Bakın arkadaşlar. Kestiği nokta A. Şurada eksi A olsun. Yani borunumuzun uzunluğu totalde iki A'dır değil mi? Denklemde arkadaşlar x yerine A verince ne etmesi, ne elde etmesi lazım? Eksi otuz iki, çünkü eksi otuz ikiye tekabül ediyor. O zaman bir bölü elli çarpı x eksi elli yerine A eksi elli A artı elli eşitmiş eksi otuz ikiye. Sonrasında arkadaşlar ne olacak? Şöyle yapalım. Ee, bunları birbiriyle çarpalım. Eksi elliyi de pardon bir bölü elliyi de karşıya atalım. Önce buraya çarpalım arkadaşlar. Ne olacak? A kare eksi ellinin karesi. O da zaten iki bin beş yüz olması lazım. Umarım doğrudur. İki tane sıfır. Aynen doğru. Burada bir bölü elli var. bir bölü elliyi de karşıya atıyoruz arkadaşlar. Yani her iki tarafı elli ile çarpmış gibi de düşünebilirsiniz. elli çarpı eksi otuz iki. elli çarpı otuz iki. Şimdi sıfırı sağa atsak üç yüz yirmi çarpı beş eksi bin altı yüz yirmi miydi? Aynen. Eksi bin altı yüz pardon. yirmi nereden çıktı ya? Güzel yazalım. Eksi bin altı yüz. Şimdi her iki taraftan da yani iki bin beş yüz karşıya atalım. A kare eşittir dokuz yüz ediyor sanırım. dokuz yüz mü ediyor? Aynen dokuz yüz ediyor. dokuz yüz. dokuz yüz de nedir arkadaşlar aslında? üçün karesi çarpı onun karesi değil midir? Her ikisinde de kare olduğu için üç ve on çarpılır. otuzun karesi. Kareler sadeleşir. A'mız buradan artı eksi otuz olur. Eksi olamayacağına göre A'mız otuzdur. Yani arkadaşlar A'mız otuzdur. otuz çarpı iki bizim cevabımız olur. Çünkü borunun uzunluğu iki A'yda. otuz çarpı ikiden cevabımız altmış. Evet, Denizli'yi işaretleyelim arkadaşlar. Bence gayet güzel bir soruydu. Çözebildiyseniz yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar sizden ufak bir ricam var. Kanalıma abone olup ufak da olsa bir yorum atarsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Emeklerimizin bir yerlerde bir karşılığının olduğunu görmek bizi gerçekten çok mutlu ediyor. Şimdiden sınava girecek olan herkese başarılar dilerim arkadaşlar. Unutmayın, başarmanın yarısı inanmaktır. Öncelikle kendinize inanmakla başlayın. Zaten sonrası su gibi akar gider. Burada gördüğünüz su gibi akar gider. Ee, kendinize güvenin arkadaşlar. Görüşmek üzere diyelim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.